T B M M, T S K ve Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışan memurlar sorunlarına çözüm istiyor. üç bin altı yüz ek gösterge yardımcı hizmetler sınıfı dahil tüm memurlara verilmelidir. Yardımcı hizmetler sınıfında bulunan meslek sahibi aşçı, berber, terzi ve benzeri hizmet erbaplarının teknik hizmetler sınıfına alınmasını, eğitimleri uygun olanların da genel idari hizmetler içerisinde yerleştirilmesi sağlanmalıdır. Milli Savunma Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nde görevli memurların savunma ve güvenlik hizmet iş kolu adı altında örgütlenmeleri kamu güvenliği açısından daha yerinde olacaktır. Askerin her faaliyetinde bilgi ve becerisiyle katkı sunan sivil memurların dokuz yüz yirmi altı sayılı kanuna istinaden verilen tazminatları alamıyor oluşu ve T S K'nın sosyal tesislerinden faydalanamaması iş barışı açısından sıkıntılıdır. Kamuda istihdam edilen bütün sözleşmeli personele istisnasız kadro verilmelidir.